Merhaba çocuklar. Bugünkü matematik konumuz <coughs> geometrik şekiller. Biz bugün kare, dikdörtgen, üçgen, daire ve çemberin ne olduğunu öğreneceğiz çocuklar. Biz bu geometrik şekilleri çocuklar aslında hayatımızda kullandığımız eşyaların yüzeylerinde görebiliyoruz. Örneğin bir masanın şeklinde, bir kalemin şeklinde ya da defterimizde, kapıda ya da kullandığımız sehpanın şekillerinde bu şekillerle karşılaşıyoruz çocuklar. İlk şeklimiz çocuklar kare. Nasıl benim adım Gülçinse ya da her bir cismin ismi varsa bu şeklinde bir adı var. Bu da kare çocuklar. Kareyi tanıtmaya başlayayım çocuklar size. Şimdi ilk söyleyeceğim şey karelerimizin uç kısımları var çocuklar. Şuraları işaretlediğim yerler uç kısımları. Biz bu uç kısımlarında birer adı var çocuklar. Biz bunlara ne diyoruz peki? Köşe diyoruz. Hemen yazıyorum. Buraları köşe, köşe. Baktığımız zaman karenin kaç tane köşesi varmış? 1, 2, 3 ve 4 tane köşe. Yani uç noktaları varmış. Bir de bu köşelerin birleşimiyle oluşan kısımları var çocuklar. Biz bunlara şu karaladığım yerler, işaretlediğim yerler, bu köşeleri birleştirdiğim zaman oluşan kısımlara çocuklar biz kenar diyoruz. Hemen işaretleyeyim şu şekilde. Buraları da kenar diyoruz. Kaç tane kenarı varmış karemizin? 1, 2, 3 ve 4 kenarı. 4 tane köşesi, 4 tane de kenarı var. Şöyle baktığımız zaman karenin bir özelliği de var çocuklar. Kenar uzunlukları acaba nasıl? Burası biri uzun, biri kısa, uzun kısa şeklinde değil. Baktığımız zaman tüm kenarların uzunlukları birbirine eşit. Ben burada şunu demek istiyorum çocuklar. Biz daha cetvel kullanmasını bilmiyoruz ama benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Burası örneğin bir kenarı 15 santimetre ise bu kenarının da 15 santimetre olması gerekiyor. O zaman tüm kenarları aynı uzunlukta olduğuna göre her biri 15 santim, 15 santim, 15 santim, 15 santim olmak zorunda.
Şimdi biz cetvel kullanmayı bilmiyoruz ama defterimize acaba nasıl bir kare çizebiliriz onu göstereyim size şimdi. Bizim defterimizde küçük kareler var. Bu kareler bizim şekilleri çizmemize yardımcı olacak. Şimdi ben ne yapacağım? Başlıyorum çocuklar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kare yan gittim. Ne yapacağım? Burası 13 birim gidiyorsam ben çocuklar, buradan da aşağıya 13 birim gideceğim. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Burası da 13 birim oldu. Buradan da 13 birim gideceğim. Buradan da 13 birim gideceğim. Bakın bir kare çizmiş oldum. Şimdi bu karemde ben tekrardan köşeleri göstermek istiyorum. Kırmızı ile işaretlediğim yerler benim köşelerim. Ve mavi ile işaretlediğim yerler de benim kenarlarım olacak. Bakın. Hop. Hemen bunların da isimlerini yazalım ki unutmayalım. Buralar köşe, köşe. Buralar ise kenarlarım, kenarlarım. Şimdi bu karenin özelliklerini buraya bakarak kolaylıkla yazabiliriz çocuklar. Nasıl benim de işte diyoruz ya, saçım siyah, gözlerim mavi dediğim gibi bu karenin de özellikleri var. Hemen onları da altına yazmaya başlayalım. İlk özelliği ne diyebiliriz? Benim karemin şekilden de gördüğüm gibi 4 tane köşesi var. Karenin 4 köşesi vardır. Başka neyi vardır? 1, 2, 3 ve 4 tane kenarı vardır. Karenin 4 kenarı vardır.
Bir başka özelliği ise çocuklar, bunu biz çizerken benim işimi kolaylaştıran kısmıdır. Ne demiştik? Karenin bir kenarı uzun, bir kenarı kısa değil ya da karşılıklı kenarları, bu kenarı uzun, bu kenarı uzun, diğer kenarları kısa değildir çocuklar. Tüm kenarları aynı uzunluktadır. Buraya 13 birim çizdiysem burası da 13 birim olmak zorunda. Burası da 13 birim olmak zorunda. Bu kenarda 13 birim olmak zorunda. O zaman şu özelliği yazıyoruz. Karenin tüm kenar uzunlukları aynıdır.